Gel bakalım, koltuk altından başlayalım. Koltuk altına hiç dayanamıyorum. Aa, Öykü, telefonumu niye atıyorsun sen benim? Gel buraya. Göbüş gıdıklaması geliyor. Bak daha gıdıklamadan gıdıklanıyor. Öykü çok huylu. Ay gıdıklayacağım. Gel buraya, gel gel gel. Bana dön, bana dön, bana dön. Bana dön. Dur ama tekme atma telefonuma. Gel buraya, gel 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 gel. Kaçamazsın benden, gel buraya. Nereye kaçacaksın? O zaman taş kağıt makas başlasın.
Taş, kağıt, makas.
Ah, yine sen ilk atıyorsun. Hadi bakalım.
Altı.
Aa, altı çıktı. Niye bu kadar sevindin altıya?
Çok güzel. Çünkü sen yedi hiç yapamayacaksın. Altı çıktı ya.
Ha, sen şimdi çok dizeceksin. Sonra bana az yer kalacak.
Neyse sen kıyamadım. Hadi ortaya kullanabilirsin. Orta.
Tam ortasını boş bıraktı Öykü.
Bence en sona bırakalım.
Bakıyoruz.
Altı.
Aa, inanmıyorum. Bana da altı çıktı.
Ortaya koyma sakın, ben koyacağım.
Sen mi koyacaksın?
Evet ben.
Tamam. O zaman koymuyorum oraya.
En son koyacağım onu.
Lazım aslında.
Bence oraya evet.
Yani doğru olan o da. Neyse.
Üç, dört, beş, altı.
üç dört.
Bir, dört, beş,
Öykü dur. dört beş ve sonuncu gelsin.
altı, dört, beş, altı.
altı.
Tamam.
Buraya, buraya at zarı kızım. Görelim ne attığını. iki. Evet, Öykü bu sefer dikkatli davranıyor. üç. Çok yavaş.
Ve dört.
Ve dört. Bravo Öykü. Çok dengeli yerleştirdin.
Hadi zarar bakalım.
Sıra bende. Acaba kaç çıkacak Öykü bana?
Hmm, iki.
Bakalım. beş çıktı.
Beş. Beş diyecektim tam da.
Öyle mi? İçinden o mu geçti?
O da şimdiden olur.
Şimdi ben de çok dikkatli dizmem lazım.
Yuvarlak yap yine.
Yuvarlak mı yapayım?
Hı hı. Öyle gidelim. Kaç çıkmıştı?
beş.
İki.
iki. Şimdi nereye dizeyim? Eyvah, kenarlar kaldı Öykü.
Üç.
Şimdi çok dikkatli davranmamız lazım. üç.
Üç. Dört.
dört.
Beş.
beşi nereye koysam acaba Öykücüğüm?
Sonuncu.
beşi de
Ortaya koy diyecektim ama koyma.
ortaya sen istedin ya.
Aa!
Aa!
Az kalsın.
Kıl payı Öykü.
Yay.
Çok dikkat et.
Aa, aa.
Olabilir anneciğim. Oo, çok şanslısın Öykü. Bir çıktı Öykü'ye. Çok dikkatli koy. Evet.
Aa, süperim vallahi.
Süpersin Öykü.
Sen buraya koyabilirsin anne.
Öykü şimdi bana altı çıkarsa yandım.
Yandık evet.
Beş çıktı.
Ah, beş de çok ama.
Ama beş de çok zor.
Öykü, şimdi burası yukarıda kaldığı için bu tarafa dizeceğim bir tane.
Evet.
Seninkinin yanına koyayım.
Aşağı olursa buraya koy.
Ama gidiyor Öykü, git.
Ay anne.
Oo, gitmedi neyse.
Buraya koy.
Bir buraya koyalım, dengelensin değil mi?
İki.
İki.
Üçüncüyü buraya koy.
Öykü, bana niye yardım ediyorsun? Sen yenileceksin o zaman. Bana söylememen lazım. Üç.
Dört.
Bu dördüncü. Dört.
Dört. Beş.
Şuraya koysam düşer mi acaba?
Hayır. Ne düşecek? Bir de ters koyuyorum. He tamam.
Ah be.
Ve
Öykü. Kurtuldum. Sıra sende. Hayır, öyle yapmak yok. Sallaman lazım zarı. Salla. Salla bakalım ne çıkacak.
bir.
Öykü. Şansına düşük. Düşük numaralar çıkıyor Öykü. Gene bana altı ya da beş çıkar kesin şimdi. Yandım ben Öykü ya.
Evet. Ama çok az kaldı.
Eyvahlar olsun.
Bir bir.
Oh be. Oh be.
Oh be.
Öykü, benim adıma sen de mi sevindin? Teşekkür ederim Öykücüğüm, benim adıma sevindiğin için. Buraya koysam.
Ay yıkılacak vallahi billahi.
Dikkatli koyarsak hiçbir şey olmaz anneciğim. Çok dikkatli koymak lazım.
Buraya koyayım mı?
Öykü salla salla.
Ay.
<laughs> Zarı sallamayı unuttun heyecandan. Salla bakalım.
Üç.
Üç. Sayması güç. Hadi bakalım.
Bir.
Evet. Çok dikkatli koy. Dikkat et.
İki.
Evet. Süper. Üç.
Üç.
Ortaya niye hiç koymuyorsun annem?
Ortaya koymayalım. Ana.
Ama ortaya koy, dengelensin bari Öykücüğüm.
Ortaya koymayalım. Hayır.
Neden? Ortaya ne zaman koyacağız ya? Bu, bunlar bitince mi?
En son.
beş geldi.
Aa beş geldi.
Her yere koyacağım şimdi Öykü, eyvah.
Yes.
Yalnız ortadan başlamak istiyorum ben.
Evet bence de ya dengelensin.
Dengelensin. Bir.
Dengelenmedi ki.
Yine de.
Şapşik vallahi. Ana hepsi dizilecek.
İki.
<laughs> Gıdıklayacağım seni birazdan.
Acaba yıkacak mı bakayım taşlarım oyunu? Üç. Kaç oldu?
Ay.
Dört. Son kaldı.
Diğerinde toplama.
Diğerini de toplayamadık. Yıkıldı çünkü.
Yeah!
Evet. Bravo. Bravo bana Öykü, değil mi?
İlk önce ben atıyorum.
Anneye bravo.
Kaç çıkarsa o kadar topluyorum değil mi?
Evet. Evet anneciğim.
Üç.
Üç çıktı.
Oy. Bir. İki. Üç. Onu.
Bunda da dengesizleşiyor.
Ona.
Beş.
Beş.
Sen şimdi çok dengesizleştirdin. Ne yapacağım? Bu taraftan almam lazım.
Denge, dengelendirme bunu.
Dengelendirmem lazım.
Dur.
Bir.
Dökülür ki anne. Oo dökülmemiş.
İki. <laughs>
Üç.
Üç. Dört.
Üç.
Beş.
Sıra bende.
Evet. Sıra sende.
Bir.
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 Oo, Öykü şanslısın.
Şanslıyım vallahi billahi.
Şimdi bana dört çıktı.
Dört. Üç diyecektim neredeyse.
Şimdi çok dengeli yerlerden almam lazım. Bir.
Bu kolaydı bayağı bir.
İki. Üç.
İnşallah sen gıdıklanırsın.
Eyvah, dengesizleşti Öykü. Dört. Masaya. Altı.
Bir.
Öykü. Oho. Çok güzel. Senin taşlar bitiyor.
Dört. Beş.
Beş. Çok dikkatli ol. Evet, oradan alman lazım.
Altı.
Senin taşların bitiyor Öykü.
İki.
İki. Dengede olması için şuradan bir tane almam lazım.
Aa, bak benimkilerini yıkma.
Bir. Evet Öykü. Üç. Öykü taşlarını bitiriyorsun.
Ne? Ne?
İki. Üç. İki tane taşın kaldı.
Ne?
Niye öyle oldu şimdi?
Tutuyorum. Dört.
Dört. Hadi bakalım.
Dörtüm yok ama sayılmasın bu bence.
Öykü'ye iki çıkmadı. O yüzden Öykü taşlarını alamıyor. İki çıkana kadar bekleyecek. Şimdi sıra bende. Bir. Ah, şanssızlığa bak. Bir. Öykü'ye bakalım. İki çıkacak mı?
Ya öf.
Dört.
Ama ya iki tane iki.
Öykü'nün iki taşı burada bekliyor. Ağaçları. Altı.
Aa,
Oo, Öykü şanslıyım. Bir.
iki.
İki. Ama belki de yıkılır Öykü. Sen şanslı olursun.
Üç.
Üç. Hih, bak gördün mü? Dengesi gidiyor.
Dört.
Dört.
Beş.
Beş. Ve bunu mu alsam, bunu mu alsam?
Altı.
Bunu alıyorum. Altı. Tamam. Hem de üç taşım kaldı Öykü.
Benim
Ben de üçü atmayı bekleyeceğim. Bakayım.
üç.
Üç. Ben atsaydım onu şimdi ben kazanmış olacaktım. Altı. Evet. Öykü kaç geliyor?
Bir.
Bir. Al bakalım. O zaman bir bekleyeceksin artık Öykü. Bir taşının kaldı.
Hiç çıkmadım.
İki.
Aa, aynı.
Bir. İki.
Uy.
İkimiz de biri bekliyoruz Öykü. Bakalım bir kime çıkacak?
Dört.
Bir kime çıkarsa kazanır arkadaşlar.
Ben
Beş. Evet, Öykü'ye dört çıktı. Bana sanki bir çıkacak, öyle hissediyorum Öykü. İki. Öykü'ye kaç çıkıyor?
İki.
İki. Hadi bir.
Bir olmasın.
Yoksa Öykü'ye mi çıkacak? İki.
Lütfen bana çıksın.
Atıyorum. Üç. Öykü atıyor. İki.
Bir ve oyunu kazanıyorum. Öyküşüm, üzgünüm. O zaman gıdıklama sana gelecek yine.
Ya hiç ben kazanmadım. Üf, neyse eğlenmiştim.
<laughs> Eğlenceli değil mi? Bence de. Peki zaten bu oyunu eğlencesine oynuyor.
Ensenden gıdıkla.
Ensenden olmaz ya. Gıdıklanmazsın oradan. Gel bakayım. Gerçi sen her yerden gıdıklanıyorsun da. Baksanıza <laughs> ensesinden bile gıdıklanıyor bu ya. Tamam. Ensenden çok gıdıklanmıyorsun. Gel. Gıdışını aç bakayım, gıdışını.
Şimdi iki tane.
Gıdış gıdış gıdış.
<laughs> Hadi bak.
Gıdış ya.
İki tane gıdış.
İki tane mi?
Gıdıklayacaksın. Bir.
<laughs>
Birinci yaptık. İkinci.
İki. İki geliyor. Ama öyle ellerini koyarsan olmaz ki. Ne anlamı var o zaman?
İki bitti.
<laughs> En güzeli, en güzeli göbüş, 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 göbüş.
Şimdi birinci.
Göbüş gelsin, göbüş. Daha gıdıklamadan gıdıklanıyor bak. Göbüş. Göbüş. Dön bakayım göbüşünü. Dön göbüşünü. Yastığın altını gizlenebileceğimi zannediyorsun sen. Açıyoruz. Hop. Öykü çıktı buradan. Gıdıklama gelsin. Bayılmasın gıdıklanmaktan. İyi misin? Gıdıklamaya devam.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ama abone olmazsanız da gece yatağınıza böcek gelir. Bay bay.
Ya Öykü ya, <laughs> az güldürmedin beni.
<laughs>
Böcek nereden geldi kızım aklına?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bir tane TikTok'ta vardı, abone olması için yapıyorlar. Ama abone olun siz yine de, de dedim ama abone olun.
He, ama şaka yaptık değil mi? Böcek girmez ya. Bir de gerçek zannedebilir çocuklar değil mi Öykü?
Evet. Evet korkar. Abo, abone abone olurlar sonra hemencik.
Korkmasınlar. <laughs> Zoraki abone olmasın. Herkes kendi isteğiyle abone olsun değil mi anneciğim?
Evet.
Bizim kanalımıza. O zaman hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Abone olmanızı bekliyoruz. Yeni oyunlarla tekrar karşınızda olacağız.
Görüşürüz.